Bugün beni ikinci kez sukutu hayale uğrattınız Seniha Sultan. Kızımın vaziyetini benden sakladınız. Hem de sizden defalarca rica etmeme rağmen.
Bihter kadın. Naime benden rica etti. Ben de kıramadım yeğenimi. O da benim evladım sayılır.
Şivenaz Hanım'ı da kıramadınız. Benim müsaade etmediğimi bile bile Şivenaz Hanım'ı Fuat Efendi'yi görmesi için zindana götürdünüz. Siz beni nasıl bu kadar ezersiniz?
Bihter kadın! Yeter artık. Ben hanedan soyundan geliyorum. Ve bu sarayda benim verdiğim emri sadece hünkârımız ve onun soyundan gelenler sorgulayabilir. Siz değil.